Pisa Kulesi gibi yamulmuş lan. Ben de anlatıyorum ne güzel kale, dışını bile işlemişler falan. Koca kalenin kulesi yamulmuş. <laughs> Hadi hadi.
Gel gel. This is a clock, sun clock.
Yep.
Like,
Okay, understand.
but cloud.
İşte güneş saati var burada. Üstünde Farsça yine bir şeyler var tabi.
Aa, harbiden lan, yapalım.
Burada İran'ın askerleri genç yaşta asker oluyor. Küçüklükten yetiştiriliyor. Küçüklükten yetiştiriliyorlar. Bizim gibi 18 yaşından sonra, 20 yaşından sonra gitmeye başlamıyorlarmış burada. <laughs> Oğlum bu ne biçim bir kale ya?
Çok uzak gittik oğlum, gel.
Bu arkadaş İran devriminin en güzel fotoğraflarını şaka yapıyorum lan, böyle bir heykel mi olur?
Kapışalım dayı.
<laughs> Fotoğraf makinesiyle falan. <laughs> Good. <laughs> Benim gözüm kapalı çıktı kanka, bir daha çek. <laughs> Ha, sağ ol kanka.
Tofi korkuya yakın.
O bizim bayram şekerlerinden.
Bayram, Nevruz.
Bayram, Nevruz, sen bilmiyor musun?
Değil mi? Abi ne zaman bir şey sorsak burası niye kapalı falan diyoruz. Biz diyor ki bayram, Nevruz <laughs> falan diye uzata uzata konuşuyorlar bir de. Çok komikler ya, çok tatlılar. Bunlar paralıymış, ticket'lı. Buna girmeyebilirim ama çünkü ben Şiraz'a bir tane cami görmeye geldim sadece. Birazdan zaten gidince görürsünüz. İsmini unuttum çünkü.
Aa, kadın bana işte demek ki.
Oha. Bunu şu an öğrendik. Kadınlar burada sigara içemiyormuş gençler. Yasak. Yasak.
Sigaramı elimden aldılar.
Sigara çekmek sağlığınıza ziyan vurur. Buranın ismi Algö Kerim Han'mış. Ama o Algö Kerim Kan dedim. Ya da Algö Kerim Han mı ne dedim. Yok dedi. Algö Kerim Han dedi. <laughs> İkisinin karışımı. Böyle bir yer. Şimdi o benim dediğim camiye gidiyoruz. Birkaç tane cami var ama benim esas istediğim bir tanesi.
Neyse benim için mi?
How much? Neyse arkadaşlarım gidiyor. Gitmem lazım. Baralar baralar. Sıfır ne?
Sıfır değersiz kanka herhalde.
Yok hayır.
Para üstü olmayınca onu veriyor.
Napoleon Bonaparte. It's for France, I think.
Napolyon.
Oğlum burada başka ülke... Aa, Türkiye Cumhuriyeti 10.000 Türk lirası var lan.
Aa.
Aa. 14 Ocak 1970 tarih ve bilmem ne yazılı kanuna göre çıkarılmıştır diyor. Aa, çok iyi lan. Hep eski paralar var ya.
O altın dolar mı oğlum?
Oğlum bak.
Altın mı?
10.000 lira.
Gold.
George Washington.
Sürdü.
10 milyon.
Hani 10 bin lira?
Bu arada bak. Atatürk.
Ama 10 lira kanka. Kanka şu an şöyle çevir de paraları çeksin lan.
Eski paramız ya bizim. Çekiyor şu an.
Ama değeri var galiba.
Sıfır parası. O ne ya?
0 euro işte.
10 liralık bir şey alıp 10 lira verirsen onu alıyorsun.
Ne o ne Allah Allah. 0 euro ne ya?
<laughs> Ya.
<laughs> Düşünsene 5 euro ile birlikte verince 50 oluyormuş falan.
Aa sen para yapmayacak mısın? Çevirmeyecek misin?
20'yle
Yaptınız mı?
Yaptık yaptık.
Ha iyi.
How much is this?
<laughs> Şimdi seyahatlerle ilgili bir trik. Toplam kaç lira verdik kankacığım?
Kanka 6 lira verdik. 6 bin lira verdik işte şey.
Yani 6 TL yani.
5,5 lira falan.
5,5-6 liraya 6 kişi doymak istiyorsanız bu şartlara katlanıp para harcamadan öğünü atlatabilirsiniz. Buranın lavaşları güzel ya. Böyle delikli tane.
Ekmek nasıl?
Şey patlatan şeyler gibi.
Ekmek yok burada değil mi?
Ekmek bu işte aşkım
Ekmek
Lavaş işte.
lavaş.
hiç görmedim. Hep lavaş.
Kültürleri bu. Fırınlarda da hep çıkıyor.
Ama Türkiye'de de bazı yerlerde ekmek dediğin zaman lavaş veriyor.
Sarayım ben onu.
Başka bir şey.
Ama şansıma sıçacağım artık yani. Gerçekten yağmur illallah ettirdi ya. <clears throat> Hiç fotoğraf çekemiyorum. Anca böyle video çekiyorum ya.
Çok farklı okuyor hoca. Ha? Bayanlar buradan giriyor. Melis diyorum ya. <laughs> Melis beni andı. <laughs> Simge ile Candan oradan giriyor. <laughs> Burada su. Biz de buradan giriyoruz. Onlar böyle beyaz örtü veriyorlar onlara. Çarşaf gibi. Onunla girmek zorundalarmış. Bence sen de takkeni çıkar kanka. Kapşonunu artık.
Şimdi taktım lan.
Burası ne lan? Abi çok enteresan her şey. Anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Bizim Simge ile Candan'ı böyle bir şeyler giydirdiler. Bir de para almışlar üstüne. <laughs> Oha, sırtındaki ukulele var ya. Bildiğin cadısın şu an. Cadı yani. Bakışın falan. <laughs>
Paranızı alan adam mı yoksa cebinden mi verdi?
Ay Simge.
Aa,
Getirmişler parayı. Ay bu adam aldı parayı.
Ha, okey.
Niye para almışlar ki?
para aldılar.
Ya bize bak şöyle oldu. Dedi ki bunları vereceksiniz. Geri verince parayı bize geri verecek dedi.
Parayı geri vereceğiz dediler. Kapıya kadar da gece kimliğimizi al.
Biz şimdi çarşafları geri verince ondan parayı getir. Nasıl haber oldu ama bu durumda?
Ne bileyim. Çarşafı aldı üstümüzden.
Aldı da başka şey aldı.
Götürdü. Al. Ha, bu benim.
Benim değil.
Oha, burası çok güzel lan. Of. Çok iyi lan her yer. İşlemeleri çekmek istiyorum bir an önce. Of. Şunun bütün camları rengarenk şu karşımdaki yerin. Yes.
So-called King of the Lights.
King of the Lights.
King of the Lights.
Because colorful.
Because 1,200 years before, 1,200 years before, an old lady see this very glittering light.
Böyle bir dayıyla yürüyorum. 1200 before. Okay.
They called the local governor about this happening. They went and dig the ground, found the body.
Okay.
He had the ring on his right hand. It was written on it, a power from God.
Yeah.
Yeah, Ahmad, son of Musa. Then they find out that this is the body of His Excellency Shahcheragh. You are Muslim?
Yep.
Yes, you can go inside. He is Muslim too? To the right.
Everybody is Muslim.
Okay. Are you sure?
Yes.
Okay. <laughs>
<laughs> Onur da Müslüman mı diyor, emin misin diyor. <laughs> Kanka sana dedi ki. <laughs> No problem.
Okay. You are Muslim?
Sandılar.
Islam?
Sen Müslüman mısın diyor oğlum işte.
Olmazlar, cami burası.
İstanbul'dan abi.
Poşet veriyorlar.
Hoş bulmuşuz.
Merhaba.
İstanbul, Türkiye.
İçeriye bir girelim.
4000 kişi alıyormuş.
Burası aynı anda 4000 kişinin namaz kılabileceği kapasitedeymiş. Cami olarak geçmiyormuş galiba. Arkadaşlar hayatımda gördüğüm en güzel cami. Böyle bir şey yok ya. İnanılmaz güzel. Bu ne ya? <laughs> Okay.
Don't take me.
No problem, okay. Of, şuranın işlemelerine bakın ya.
You know these ornamentations here, crystal design working takes a lot of time.
Şöyle. Çok titretmeden çekmeye çalışıyorum gençler.
It's pixel by pixel.
İnanılmaz güzel ya.
Let's go.
Çok etkileyici ya. Bu ne lan? Of. Biraz zoom yapayım şuraya. Her yerde o kadar detaylı şeyler var ki hepsi camdan yapılmış. Of be, bu ne lan? Oğlum bura ne ya? Okey. Böyle bir cami var mı ya? Her yer cam, her yer. Oğlum bu ne ya? Burası altın kapıymış gençler. Bunun da işlemelerini çekeyim. Oha, ne yapıyor ya? Çok enteresan bir şeyle karşı karşıyayım şu an. İlk kez böyle bir şey gördüm. Kapıyı öpüp giriyorlar. Altın kapıymış burası. Oğlum bu ne? Çok acayipti.
Ne var içeride?
They are kiss gate.
Kiss the gate.
Yes.
Kissing the gate.
Yes.
This is blessing.
Blessing. Okay.
This is blessing.
Ben de bir bakayım ya şöyle. Burayı öpüp falan girdiler ya. Oğlum her yerde bir şey var ya. Ben işte bu yüzden Tac Mahal'e o kadar laf ettim arkadaşlar. Orası da Müslüman mimarisi ama olaya bak yani. Of. Nasıl yaptınız bunu ya? <laughs> Nasıl ya? Böyle bir yapıya dokunup öpüyorlar. İçinde ne var bilmiyorum şu an ama türbe bir şey olmalı yani. Tavan hala böyle. Cam her yer. Of be.
آقا مجوز
Sorry? Okay, sorry.
مجوز؟ آه خارجه؟ Excuse me.
I'm tourist.
Thank you.
Can I take?
No problem.
Okay. No problem'miş gençler.
Of. Kafayı yiyeceğim. Çok güzel. Turkey. Oğlum Mert neredesiniz ya?
Kanka biz neler çektik ya.
Oğlum çok güzel.
Makineye soktum ben de.
Ben de soktum. Biz ayrı bir yerden girdik zaten.
Aynen biz de.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ya kaçak girdim ben ha.
Ha?
Kaçak girdik biz.
Ha.
Daha sonra o girdi ben kaç.
Ben girmiştim de sonradan. Biz kaçak olmayarak girdik.
Ben kaldım. Aynen.
Para da vermedik.
Kamerayı soktular.
Biz o aranan yerden girmedik, ortadan girdik.
Aramadılar, ortadan girdim.
Oğlum bu ne?
Oğlum.
Ha. Oğlum bu ne?
Tutsana ya.
Yani hayatımda gördüğüm en iyi şey diyebilirim. Dini yapı diyebilirim yani. Tapınak yapı, cami. Yani gördüğüm en iyisi. Ha, bu ne ya? Ben bunu çekeceğim bir. Mert. Bu çok enteresan bir <laughs> durum var yani. Çok anlayamadım. Oğlum burada insanlar hunharca... Oo. Ne? Türk. Biz turist. Ha. Ha? Kimmiş?
Hazreti Muhammed'in soyundan.
Hazreti Muhammed'in soyundan biri mi?
Evet.
Mezarı mı?
Çocuğu evet, onun mezarı.
Birinin çocuğu mu? Şöyle içeri doğru zoom yapacağım.
Öyle mi dedi acaba? Ama bu
Çek abi.
hani.
Evet. Çekeceğim. Onlar da hatunlar kısmında kanka. Bunu birazcık şöyle yapayım. Okey. Dayı makineye sprey mi sıkılır? <laughs> Allah Allah. Oğlum çok acayip lan. Oo, şuraya bak Mert.
Bir çekilsenize şu.
Pardon. Benim her yer o kadar parlak ki. Oğlum bizim yok kadar ki. Hareket değil, hareket.
Kanka çok hoş.
Bu ne taşı ya? Anlamadım ki.
Kanka bunu secdeye koy, alınlarını bunlara koyuyorlar.
Aa, üstünde işlemeler falan var.
Evet işte baksana ben ne aldım bak bak.
Aa, bundan birkaç tane alıp dedeme falan vereyim ya.
Bak bak bak. Baksana. Baksana. Dur bak şimdi kanka. Vallahi bayılacaksın.
Of, var mı bunun içinde öyle bir şey?
Bunun içinden al ya, bunun içinden değil de diğerlerinden aldım. Her yerde var.
Ha bak buldum galiba öyle bir şey. Yok, bulmamış.
Sadelerini bırakıyorum.
Ha aynen netledi. Elimi biraz boyuyor. Okey. Benim anlamadım, bir yerde birileri namaz kılıyor, bir yerde oturmuş birileri muhabbet ediyor. Onu pek anlamadım. Hadi gidelim. Yalnız bitmiyor. Bu aynı yerde dönüp dolaşmıyorum. Hep farklı yerler buralar. Biraz aydınlatayım. Parıl parıl parlıyor yer ya. <laughs> Gençler Şiraz'da. Bu ne ya? Abi. <clears throat> Bu nedir ya? Of ya. Çok fazla konuşmak istemiyorum gençler. Oğlum burada fotoğraf çekelim ya birazdan.
Boşalmıyor ki.
Hayır, dolu olsun. İnsanlar namaz kılarken falan güzel şeyler çıkabilir. Of. Tavana bakın.
Servan kafam oldu benim ha baka baka.
Where are you? Where are you? بیا کجایی تو 10 دقیقه من
Nasıl ver arıyor ya? Dışarıda durum böyle. Güneş açtı biraz. Her yerdeki işlemeleri gösteriyorum size detaylı şekilde. Mümkün mertebe. Mert bizi bekliyor adam ya. Şu adamdan kurtulalım kanka ya. <laughs> Oğlum adam gezdirmek için bizi hiçbir yerde bekletmiyor. Sürekli gezdiriyor.
Kim ya?
Ya şu üniformalı adam ya. Tamam biz hallederiz o işleri.
İçerisi efsane.
Bizim tarafımız varmış zaten, erkek tarafı.
Çok güzel. O şeye dokunduk.
Aynen.
O GoPro'yu da değdirdik falan böyle fotoğraflar güzel olsun diye. Ay GoPro'yu da Onur'a verdim.
Gençler biz de böyle buralarda takılıyoruz yani. Kadınlar böyle.
Follow me, take a picture over there.
Okey. At.
İnsanlar
Aa. Korktum.
buranın taşımacı aracı.
Bir şey. Oo. Abi çok güzel görünüyor. <laughs> İnsanlara çarpmadan dur.
Dışarıda biz bunun arka tarafından girmiştik. Bu tarafından çıktık. Bu tarafta da mevzular böyle. Yani şu an ters çıktı, o kaldı. Burası da şuradan çekeyim. Renkler falan çok iyi yani. Burası çok fazla. Her şey çok fazla yani. Bu kadar gösterişli dini yapı görmedim ben. Çok iyi ya.
Let's go to Bazaar.
Bazar. Bazara gidiyoruz.
This is the grave of His Excellency Muhammad, son of Musa Kazim, the younger brother of His Excellency Shahcheragh.
Hı hı. Hı hı.
Two brothers together. And both are brothers and both are sons of our seventh Imam, Imam Musa Kazim.
Okey.
The only difference between this part and that part, this golden gate over here with crystal design with the golden paint, and the other side is Shah Cheragh over there.
Çok hızlı konuşuyorsun ya. Çok iyi ya.
No minarets for
Biz buradan çıkıyoruz şimdi. Benim esas dediğim cami burası değil bu arada. Burası sürpriz oldu, bilmiyordum buranı. Esas benim dediğim renkli camiye gideceğiz galiba şimdi. Burası da böyle efsane bir yerdi yani. Çıkıyoruz.